Merhabalar sevgili değerli arkadaşlarım, öğrencilerim, kanalımı takip eden, geometriye gönül veren, geometrisiz yapamam diyen değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir sonraki ünitemiz eşkenar üçgen. Daha önce gene bundan, bu konudan da bahsetmiştik. Ama biraz daha detaylı işleyelim eşkenar üçgeni. Şu sahur vaktine çok az kal- kalan vakitte dersimize sadece iki arkadaş katılabilmiş. Sinirli ve Tazi. Diğer arkadaşlar sahura kalkamamışlar. Bakalım sahura kalkamayınca yarın nasıl oruç tutacaklar? Biraz zor olacak ama tutacaklar inşallah. Evet, biz şimdi konumuza dönebiliriz. Konumuz eşkenar üçgen. Arkadaşlar, öncelikle üçgenimizin ismini yazalım. A, B, C köşelerindeki harflerimizin isimleri bunlar. Eşkenar üçgen demek, üç kenarı da birbirine eşit olan üçgen demek. Bakın üç kenar da birbirine eşit. Dolayısıyla ikizkenar üçgende ne anlattıysak aynı özellikler eşkenar üçgende de geçerli sevgili arkadaşlar. Üstüne biraz daha özellik koyacağız eşkenara has. Açıları da altmış, altmış ve altmışar derecedir sevgili değerli arkadaşlar. Eşkenar üçgenin özelliklerinden biri bu. Peki ikizkenar bir üçgen vermişler soruda bize. Herhangi bir açısını da altmış vermişler. Biz bileceğiz arkadaşlar. İkizkenar olup içinden bir açısı altmış derece ise bu aslında bir eşkenar üçgendir. Diğer açıları da altmışar derecedir. Tekrar sorunun içinde ikizkenar bir üçgen olup herhangi bir açısı altmış derece ise aslında bu üçgen eşkenar üçgendir ve tüm açıları da altmışar derecedir değerli arkadaşlar. Şimdi bizim elimizde diyelim ki bir eşkenar üçgenimiz var. Üç kenarı eşit ve açıları da altmışar derece sevgili arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya indirdiğim dikme ikizkenar üçgende olduğu gibi açıyı ikiye böler. Bakın. Hatta tabanı da ikiye böler. Peki otuz altmış doksan üçgenin özelliği neydi? Onu da yazalım yazmışken. otuz derecenin karşısı A birimse altmış derecenin karşısı kök üç katı ve doksanın karşısı da sevgili arkadaşlar A'nın iki katıydı. Zaten burası da A. Eşkenar olduğu için burası da iki A olarak söyleriz.
Evet. Soruda bilgileri düzgün okuyacağız. Bazen hızlı bir şekilde soru çözüme geçiyoruz ama bu bilgiler bizim için çok önemli. A B C üçgeni bir eşkenarmış. E C D üçgeni de birer eşkenar üçgenmiş. Eşkenar üçgenin tüm açıları altmış, altmış, altmış derecedir. Bu da eşkenar olduğu için o da altmış, o da altmış ve o da altmış derecedir. Ve biz buranın arkadaşlar doğru açı olduğunu biliyoruz. Yani yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. altmış altmış daha yüz yirmi. yüz seksenden de yüz yirmiyi çıkartırsam sevgili arkadaşlar alfamız da altmış dereceymiş. Arkadaşlar gerçekten kolay konular. Gerçekten kolay. Yeter ki özveride bulunalım. Benim anahtar kelimem hayatta özveri, özveri, başarı, çalışmak arkadaşlar. Kendinin yapman gerekenlerin dışında ne yaptığına özveri adını veriyoruz. Normal rutin yapman gerekenler var. Bunların dışında ne yapıyorsun değerli arkadaşlar? Evet. Mesela şu an saat iki buçuk. Sahur vaktindeyiz. Bakın bu benim bir özverim oluyor. Yani bu işte yaptıklarımın dışında bakın saat itibariyle, şu video çekim itibariyle her şey öğrenciler için. Mat- e, geometriye gönül veren insanlar için arkadaşlar. Devam. A B C bir eşkenar üçgenmiş. O zaman açılarımız altmış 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 derecedir. Yani değerli arkadaşlar şurası altmış, altmış ve altmış derecedir. Dolayısıyla altmıştan yirmiyi çıkartırsam buraya kalır kırk. Yani yazabilirsiniz her yeri. Burası zaten altmış. Burası da altmış. İkizkenar üçgen olduğu için bir önceki ünitem. Burası yirmi ise burası da yirmidir. altmıştan da yirmiyi çıkartırsak alfa da arkadaşlar kırk derecedir. A B C bir eşkenar üçgenmiş. Güzel. Ama hiç açı yok. Çok hoş bir soru olmuş. Biz geometride şunu vurguluyoruz. Her zaman bir daha söyleyelim. Birbirine benzeyen yerlere harf veriyoruz. Yani ben buraya A dersem A demeyelim karışmasın. X dersem buraya da X diyeceğim arkadaşlar. Peki eşkenar üçgen olduğu için her bir açısı altmış derece olduğunu biliyoruz. Yani burası altmış derece ise buraya arkadaşlar altmış eksi x kalır. Ve soru bitti aslında. Bu üçgenin iç açılarını bir yazalım mı? X var, alfa var ve altmış eksi x var. Üçünün toplamını siz yüz seksen olduğunu biliyorsunuz. X'ler birbirini götürür. yüz seksenden altmış çıkarsa x eşittir yüz yirmi değerli arkadaşlar. Bakın soruda rakam yoktu. İşte gerekli bilgileri bilerek hamlelerimizi düzgün yaparak sonuca ulaşabiliyoruz.
A B C bir üçgen bir eşkenar üçgen. D B E burası bir eşkenar üçgenmiş. Değerli arkadaşlar, eşkenar olduğu için tamamı altmış derece ise şurası değerli arkadaşlarım altmıştan on ikiyi çıkartırsam burası kırk sekiz dereceymiş. Madem birbirlerine eşitlerse o zaman ikizkenar üçgenin özelliği kırk sekiz ise burası, burası da kırk sekizdir. Değerli arkadaşlarım, biz buranın altmış olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla altmıştan kırk sekizi çıkartırsam buraya on iki kalır. Sevgili arkadaşlar, bakın bir üçgenimiz daha vardı eşkenar üçgen olan. Şu da bir eşkenar üçgendi. Dolayısıyla burası da altmış derecedir. E, tekrar altmıştan on ikiyi çıkartırsak alfayı da kırk sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Oo, çok güzel sorular. Bu bir kareymiş. Kare olduğuna göre tüm kenarlar eşittir. E A B eşkenar üçgenmiş. Arkadaşlar bunlar da eşittir. Ve açıları altmış, altmış, altmış derecedir. Dolayısıyla doksandan altmış çıkartırsak buraya otuz derecenin kaldığını biliyoruz. Şimdi bu soruyu çözebilmek için aslında gözümüzün önünde bir şey var. Bir ikizkenar üçgen var. Onu görmemiz gerekiyor. Eğer onu göremezseniz zaten sorunun çözümüne ulaşamazsınız arkadaşlar. Bakın ben de onu görebilmek için ne yaptım? Eşit olanların her birini tik koydum arkadaşlar. Dolayısıyla bu üçgenin de ikizkenar olduğunu gördüm. Ve taban açılarını nasıl buluyorduk? yüz seksenden otuzu çıkartıyorum yüz elli. ikiye bölüyorum yetmiş beş. Arkadaşlarım taban açıları yetmiş beşe yetmiş beşmiş. Zaten kare olduğu için burada doksan değil miydi? doksandan da yetmiş beş çıkartırsak x de arkadaşlar on beş derece oluyormuş. Evet. Eşkenar üçgenin açıları kaçar dereceydi? altmış, altmış. İnmiş olduğumuz dikme açıyı ikiye bölüyordu. Aa, aslında soruyu bitirdik. doksan derecenin karşısı on sa otuzun karşısı, evet, her zaman bilen dostumuz Tazi, doksanın karşısı on sa otuzun karşısı beş diyor. Aferin sana. Yarısı diyor yani. Güzel. Yerine geç oğlum. Bravo. Peki. Hiç bilemeyen bir arkadaşımız daha var. Belki bu sefer biler diye, bilecek diye ona soracağız. Sinirli Joe. Gel oğlum buraya. Adam gelirken bile kapattı ya. Hayret bir şey ya. Aslında Tazmanya onu yiyecek ama yani adam bir şey demiyor. Üzmüyor. Sana soruyorum sinirli. otuzun karşısı beş ise altmışın karşısı nasıl buluyorduk? Vay helal olsun sana be. Bu sahur vaktinde bereketi gördün. Aferin sana. beşti. Kök üçle çarpıyoruz diyor. Bravo. beşi kök üçle çarparsak beş kök üç oluyor. Aferin. Hadi bakalım. Güzel. İlerleme var sende.
Evet, az kaldı sevgili arkadaşlar. Eşkenar üçgeninde e, biraz süslü, süsleyeceğiz ve örneklerle biraz çoğaltacağız. Biraz önce söyledik, bir daha söylüyoruz. Açılarımız eşkenar üçgende altmış altmıştır. İnmiş olduğum dikme otuz otuz yapar. altmışın karşısı altı kök üç ise arkadaşlarımın söylediği gibi otuzun karşısını nasıl buluyordum? Kök üçü atarak, yani altı. Peki doksanın karşısını nasıl buluyordum değerli arkadaşlar? Bu otuzun karşısındakinin iki katıydı. Evet, ikizkenar bir üçgenimiz var. E, pardon, eşkenar üçgenimiz var. Ama ikizkenarda ne söylemişsek aynısını yapacağız. Zaten biz buranın altmış, buranın altmış olduğunu biliyoruz ama dik değil. Sakın ha otuz otuz yazamazsınız. Bilmiyoruz. Peki ne yapacağız? Kendiniz dikmeyi indireceksiniz. İkizkenar üçgendeki en çok yaptığımız hareket yukarıdan aşağıya dikme inmek ona göre. Tabanımız on iki. on ikiyi ikiye bölüyorum. altıya altı. altıdan dört çıkarsa arkadaşlar buraya kaç kalır? iki kalır. Devam. Peki burayı nasıl bulacağım? Arkadaşlar o da basit. Şimdi otuz derece oluyor. doksan, altmış, otuz. otuzun karşısı altı ise altmışın karşısını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Kök üç katı. altı kök üç. Üçgeni gördüyseniz sorunun bittiğini de gördünüz demektir. Arkadaşlar burada da Pisagor yapacağız. Üçgenimizde. Yani x kare eşittir ikinin karesi artı kök üçün karesi. Evet, x kare eşittir ikinin karesi dört. otuz altı kere üç yüz sekiz. X kare eşittir yüz on iki. X eşittir kök yüz on iki. Arkadaşlar kök yüz on iki dışarıda ne çıkıyor? Şıklarda yok. on altı çarpı yedidir. on altı dışarıya da dört diye çıkar. Demek ki dört kök yediymiş. Çok güzel soruydu. Arkadaşlar bakın öğreniyoruz. Daha önce çözdüğümüz sorulara da benziyor. Tekrar ediyoruz. İyice pekiştirmesi için uğraşıyoruz. Siz de özveriyle dersleri takip ediyorsunuz. Başarı elbet gelecek arkadaşlar. Unutmuyoruz. Başarı elbet gelecek. Mesela benim şu an abone sayım yüz yetmiş dörtlerde. Ee, sabır sabrediyoruz, uğraşıyoruz, didiniyoruz, gayret gösteriyoruz. Bunu da arttıracağız. Ama tek başıma değil, hep beraber arkadaşlar. Evet, abone oluyoruz, like atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz gençler. Hadi bakalım. Şimdi eşkenar üçgen olduğu için altmışımızı yazdık. Buraya otuz yazamıyorum, bilmiyorum, dik değil. O zaman peki nasıl yapacağız? E sen ineceksin yukarıdan aşağıya ineceksin dikmeni arkadaşlar. Evet. Burası otuz derece. doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı iki. altmışın karşısı da bunun kök üç katıydı. Yani iki kök üç.
Peki sonra şuradaki üçgende değerli arkadaşlar Pisagor yapacağız. X değil ama X tamamıydı ona göre. Tamamıydı X. Şimdi ben buraya A diyeyim bu sefer. Evet, tamamıydı X. Şimdi yapalım Pisagor'umuzu. A kare artı iki kök üçün karesi eşittir. Arkadaşlar kök altmış birin karesi. A kare artı ikinin karesi dört. dört kere üç on iki. Kare kare kök gider. altmış bir. on ikiyi öbür tarafa attım. altmış birden on ikiyi çıkartırsam kırk dokuz. Neyin karesi kırk dokuz? yedinin. Arkadaşlarım burası da yediymiş. Tamamını soruyordu. yedi, iki daha dokuz gençler. Eşkenar üçgende belli başlı birkaç tane özelliğimiz daha var. İkizkenarda ne dediysek aynısı. Zaten bu özellik de ona çok benziyor. Ama ekstra özelliklerimiz var. İkizkenarda olmayıp sadece eşkenarda olan özellikler. Bu özellik arkadaşlar mutlaka A B C üçgeninin eşkenar üçgen olduğunu bana söylemesi lazım. Eğer bunu söylemiyorsa olmaz. Eşkenar üçgense içeride alınan herhangi bir noktadan arkadaşlar görüyorsunuz mu? Bakın tüm tabanlara paralel doğrular çizilmiş. Ee, diğer kenarlarla birleştirilmiş. Burada oluşan üç parçanın yani D K, K F ve K E. Üçünün toplamı size eşkenar üçgenin bir kenarını verir. A C D olur, A B olur, B C olur. Üç parçanın toplamı arkadaşlar eşkenar üçgenin bir kenarı. Bakın eşkenar üçgense bu kenarlar çizilen e, parçalar her biri paralelse evet üçünün toplamı altı dört daha on, dört de burada var on dört. Eşkenar üçgenin bir kenarını verir. Zaten onu soruyor. Evet. Bir daha. Arkadaşlar eşkenar üçgense çizilen parçalar diğer tabanlara paralelse eşkenar üçgenin bir kenarı on ikiymiş. Adam vermiş. İşte üçünün toplamı on iki olmak zorunda. üç, dört daha yedi. yedi ile neyi toplarsak on iki olur? beş. Geometri yazarak çalışılır. Bu örnekleri ben yerinizde olsaydım arkadaşlar beyaz bir defter tutardım. En baştan tertemiz bir defter. Bütün örnekleri tekrar yazardım. Tekrar çözerdim. Geldim buna. Sanki bu ikizkenar üçgende söylediğimiz özelliğe çok benziyor. Hatırlayın ne söylediğimizi. Aslında bu şimdi söylediğim özellikle de aynısı ama hani ikizkenara da benziyor, onu anlatayım dedim. Taban üzerindeki bir noktadan paralel çizersek bu ikisinin toplamı size bir kenarı veriyordu arkadaşlar. Bakın bu da aynısı. üç ile beşin toplamı bize bir kenarı veriyor. Yani sekiz.
Başka bir not. Bu da kısa yollar arkadaşlar. İkizkenarda da buna benzer söylemiştik. Orada söylediğimiz aynen geçerli. Ancak şimdi A B C eşkenar üçgense arkadaşlar, bu da güzel bir özellik. Bakın bu eşkenar olacak ama içerideki herhangi bir noktadan kenarlara dikmeler çizdiğimiz zaman bu üç dikmenin toplamı size eşkenar üçgenin bir yüksekliğini verir. Yani K F ile K E ile bir de K D arkadaşlar. K D. üç parçanın toplamı sevgili arkadaşlar size bir tane yüksekliği verir. Yani A H'ı verir. Bu da bizim bir kısa yolumuz. Bir daha söyleyelim. Eşkenar üçgense üç tane kenara çizilen dikmelerin toplamları altı, dört daha on, iki de burada var on iki. Size bir yüksekliği verir. Üçgenin yüksekliği kaçtır? on ikidir. Sevgili arkadaşlar, evet çok az kaldı. Hadi bakalım. üç parçanın toplamı yedi, üç daha on, on iki. Size eşkenar üçgenin yüksekliğini veriyor arkadaşlar. Bakın şunu. on iki. Peki onu mu istiyor? Buna göre A C kaçtır? Bir kenarını istiyormuş. Arkadaşlar burası altmış dereceydi. Burası otuz dereceydi. altmışın karşısını verip otuzun karşısını isterse kök üçe bölüyorduk. Yani on ikiyi alıyorum, kök üçe bölüyorum. E burada da eşlenikle çarpıyoruz arkadaşlar. Köklü sayılarda payda da kök bırakmamak için. Evet, yukarısı on iki kök üç oluyor. Kök üç de kök üç, kök dokuz dışarıya üç diye çıkar. on ikiyi üçe bölersem dört kök üç. Sevgili arkadaşlar burası dört kök üçmüş. otuzun karşısı dört kök üç ise doksanın karşısı da iki katıydı. Yani sekiz kök üç arkadaşlar. sekiz kök üç. Zaten burada dört kök üç ise burada dört kök üç. Yani tamamı sekiz kök üç değerli arkadaşlar. Şimdi bizim söylediğimiz kural içindeki herhangi bir noktadan arkadaşlar kenarlara dikmeler çizilirse. Ama burada dikme yok. İndir arkadaşım, indir, korkma. Elini korkak alıştırma. Çiz ya. Şimdi üç tane dikmenin toplamı bana yüksekliği veriyordu. Ama burada bir dikme yok. İşte onu bulmamız lazım. Onu bilmiyoruz. Arkadaşlar paralellikten dolayı burası altmış derece ise burası da altmış derece. doksanın karşısı kaçmış? doksanın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı bunun yarısıydı. iki kök üç. Peki altmışın karşısını nasıl buluyorum? İşte bu iki kök üçün kök üç katıydı. Kök üç ile kök üç kök dokuz. Yani üç. üç kere iki altı. Arkadaşlar burası altıymış. Şimdi bu yükseklik altı, bu yükseklik altı, bu dikmede üç. altı altı daha on iki, üç de burada var on beş. Arkadaşlar on beş bana eşkenar üçgenin bir yüksekliğini veriyor. Zaten onu soruyormuş.
İkizkenar üçgende de buna benzer bir özelliğimiz vardı. Hem hatırlayalım diye yazdırıyorum. İkizkenar bir üçgende tabandan kenarlara çizilen dikmelerin toplamları bana yan yüksekliği veriyordu. Yani beş, yedi daha on iki. Arkadaşlar yüksekliğimiz on ikiymiş. Onu soruyor. Zaten eşkenarda bütün yükseklikler birbirlerine eşittir sevgili arkadaşlar. Evet, eşkenar üçgende tüm yükseklikler eşittir. Tüm e, kenar ortaylar eşittir. Tüm açıortaylar eşittir. Zaten bu eşkenar üçgende yükseklik, açıortay, kenarortay hepsi aynı kenarlar oluyorlar. Değil mi değerli arkadaşlar? Hatta eşkenar üçgende değerli arkadaşlarım hani I vardı, G vardı, e, işte M vardı, H vardı. Bunların hepsi aynı nokta oluyor arkadaşlar. Bu da kısa bir tekrar notumuz olsun. Eşkenar üçgende hepsi aynı nokta. Üçüncü notumuz arkadaşlar aynısı benziyor bir öncekine ama noktayı dışarıda seçmişim. Bakın bir daha yazıyorum. A B C üçgeni ne olacak ama eşkenar üçgen olacak. Ona göre eşkenar olmazsa söyleyemeyiz. Eğer üçgenim eşkenar üçgense dışarıdaki bir noktadan bakın dikmelerimi çizmişim gene kenarlara. Bu sefer e, sevgili arkadaşlar bakın yan dikmelerin toplamları D K ile K F'nin toplamı eksi bakın tabana çizdiğim dikme K E. Bu da bana yüksekliği verir. Yani A H'ı verir. Dikkat etmemiz gereken şey yan dikmeleri toplayacağız. Diğerini toplamıyoruz. Çıkartıyoruz değerli arkadaşlar. Ne dedik? Bir daha söyleyelim. Dışarıdaki bir noktadan eşkenar üçgende dışarıdaki bir noktadan yan dikmelerin toplamı dokuz ile beşi topluyorum. Arkadaşlar tabana çizilen dikmeyi çıkartıyorum. dördü çıkartıyorum. dokuz, beş daha on dört, dört çıkarsa on. Bu eşkenar üçgenin bir yüksekliğidir. Zaten onu soruyormuş. Haydi bakalım. Arkadaşlar bir daha şimdi yan yükseklikleri toplayacağım. on iki ile altıyı ama tabana çizilen yüksekliği çıkartacağım. on iki, altı daha on sekiz. dokuzu çıkartırsam dokuz. Bana yan e, herhangi bir yüksekliği veriyor. Yani burası dokuzmuş değerli arkadaşlar. Peki onu sormuyor ama A C'yi soruyor. Yani bir kenarını soruyor. Sevgili arkadaşlar burası altmış dereceydi. altmışın karşısı dokuz ise otuzun karşısını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Kök üçe bölerek. Bunu da eşlenikle çarpıyorduk. dokuz kök üç bölü kök dokuz yani üç. dokuzu üçe bölersem üç kök üç. Arkadaşlarım burası üç kök üçmüş. doksanın karşısı da bunun iki katıydı. altı kök üç.
Sevgili arkadaşlar, eşkenar üçgenin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu dersimizi de bitirdik. Ee, güzel geçiyor derslerimiz. Takip ederseniz arkadaşlar, yazarsanız, e, soru çözerseniz, takıldıkların çözümlerinize ulaşırsanız başarı gelecek. Bir de bu arkadaşlara soralım. Nasıl gidiyor gençler? Niye konuşmuyorsunuz ya? Küstünüz mü? Sinirli. Evet. Yazıyor musunuz bizim anlattıklarımızı eve gidip? Zaten evdesiniz ya. Yani dersten sonra demek istedik. Dersten sonra video izleme bittikten sonra tekrar yazarak e, çözmeye çalışıyor musunuz arkadaşlar? Bakın, iyi bir geometrici olmak istiyorsanız dediklerimi yapın. Tamam? Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.